Şık yapıyorlar. Evet kızlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün videomuzu akşam açtık. Can lan.
Botlarıma laf etmişsiniz, sattım geri.
<laughs>
Verdim, yeni bot aldım siyah.
Yok da Can, ben hiç fark etmedim çünkü sana karşınca laf edin.
Simsiyah bot aldım bu sefer.
Yani o Allah aşkına o sapsarı potu sen niye giydin?
Anne bak ne gelmiş.
Evet, yılbaşı ağaçları gelmiş.
on dokuz euro ağaçta da. Ya ağacı ne bak Allah.
Gel bu şuparı da büyüttüler kızlar, bizim köyün oradaki.
Yılbaşı.
Euro şupar yaptılar. Evet hadi gel. Gel biz senin liste alışverişini yapalım.
Ama listeyi bilmiyorum.
Ee, Babi de şey gel. Ben biliyorum, aklımda tuttum. Gel gidelim. Hmm, kızlar Spar'da unlar inmiş. Bu marka da güzel. altmış altı sente inmişler. Ben de dört tane aldım. Evde unum var ama olsun. Bu hafta bana çok lazım. Ee, bak hem grifik un, şey ekmek unu.
Bundan da olur mu okul için bak?
Yok onlar iyi, onları istemiyorlar. Ben sana söyleyeceğim hangisini alacağız. Dur bir ekmeğimizi alalım. Ne?
Hep Gezinde hep çilek veriyorlardı.
E hadi bir paket de çilek alalım.
Anne o, bu, o ekmekten diyorum ben.
Evet ondan da alalım. Bir de evde yapalım. Bunu alalım, bir de anne size ekmek pişirsin bebe.
Çilek alayım mı?
Al bir tane çilek. Tamam ama bir kafamı karıştırma. Ben bakayım aşkım. Ben böyle bakayım, bir yeni gelmiş bu var. Bir sürü şeyler var ama ben bir böyle dolanayım. Dur ben sana söyleyeyim. Ha muz, muz al. Yavaş yavaş ama eşyalarımızı ezme.
Ceviz de yiyoruz okulda.
İyi onlar lazım değil. Öğretmen yazmamış.
Ama
Azadım onlar evde var. Ana her şey alacak kız, listede olmayanı da alacak kız bu. Vallahi billahi. Dur bakalım, ha yeşil fasulye evde de var. Yarın da onu yapayım, maydanozum da var. Bunları hafta içeceğim, bana bir daha alsın. Şöyle bir öbür tarafa da geçelim. Sen belki bir, bir ara aldıydın ama küçüktün, hatırlamıyorum. Şöyle ekmek, çıtır ekmek var içinde. Çubuk kraker gibi, bir de peynir var. Frischkäse'ye bandırıp yiyorsun.
fırış mi peynir mi?
Frischkäse, Frischkäse. Peynir, değişik peynir işte.
Tamam bunu alıyorum okul için.
O okula olmaz, onu sen yersin.
Ama tadın
Ha Bio Buttalar, Alpe Butta. He, Alpenland.
evde tadına bakacağım. Güzelse hepsini bitireceğim.
Hani Alpenland bitti mi?
Anne, bunu bana okula da koyar.
He. <laughs> Yoruldun mu?
Evde evde var evde ne işte.
He, buzlukta.
Doğum.
Hadi gidelim.
Bunları bırakayım o zaman.
Hı?
Ne pişireceğim bana ya bir söylesene bir sana.
Valla canın ne istiyorsa al onu yapayım.
Tam da aldırttırmıyorsun, o yayın balığını alayım dedim neyse.
E, al onu tadına, onun rengini seç.
Yok yok.
Sanki çok yağlı bir balıktı. O yüzden.
Balığı ne için yok? Kızartıyorlar işte normal.
Tamam al onu kızartayım.
Almıyorum yok.
Al al da ben de tadına bakayım onun limon.
İstemiyorum. İnsanı var ya acayip vazgeçirmeyi çok seviyorum biliyor musun şeylerden?
Yok da kendin karar veremiyorsun, bana söyle.
Hiç görünüşü güzel değilmiş. O kadar sen hayatında o balıktan yedin ya, görünüşü güzel değil.
<laughs> İşte yemedim.
Kaç defa yedin? E ne konuşuyorsun o zaman?
Vallahi hiç yemedim ondan. Ama işte rengini sevmedim diye dedim. Ama al bakalım tadına.
Git getir. Ay yine kavga çıkacak. Git al ya. Bu çikolatalar burada ne kadar ucuzmuş. Normalde otuz euro kızlar bunların paketi. Bak burada on beş euroya düşmüş. İki paket e, alırsan eins plus eins gratis.
Hadi gel. Gel.
Hadi geliyoruz, dur bir babayın çenesi sana buzlukta. Kızlar şunlar çok aramıştık ya ki reklam yapmışlar.
Neyle ama? Ama neyle?
Hiç tadı güzel değil, asla tavsiye etmiyorum. Ben az bir şey ucundan ısırdım, hiç yenilmiyor. Sara aldı, kimse beğenmedi, yemin ederim yemediler, çöpe gitti. O kadar e, şey yani sevmediler hiç kimse.
Anne, ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bu dondurmanın hangisini aldı?
Aa, Minecraft'lı.
Yanlış anlaşılmasın. Ana, ana uçtu.
Söyleyeceğim zaten, kendime keder mi ediyorsun sanki?
Ama ben de acayip bu arada kaslı hissediyorum kendimi.
Neyse kızlar. Ben bir aldıklarımızı boşaltayım.
Neyse kızlar. Çekilir misiniz Narin Hanım? Çok kibar bir erkeğim, görüyorsunuz değil mi?
Ay, kesinlikle ki var. Şu bardaki yaptığın hareketi unutmadım. Vır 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 kasanın önünde cinnet gibi bağır.
Göster balığı.
Kızlar bu balığı ömründe ilk defa yiyecek.
Yayın balığı.
Ve ben de ilk defa ömrümde göreceğim.
Yayın balığı.
Dedi ki balık alacağım, balık yap. Sonra bir karar değiştirdi. Yok dedi, balık yemeyeceğim. Sonra geldi, dedim ki rengi değişik dedim.
Ördek.
Bu balık tamamen yağ içerisi. Bakın bu beyaz hep yağ. Yani yağlı balık. Ee, bu şimdi pişerse sana balık olarak bir şey kalmayacak içinde.
Yağlı balık.
Eriyecek çünkü yağlı ya. Ama ben sana bunu biraz unlayıp kızartayım.
Canım kocamana balık.
Tamam işte küçücük, bak bu sinek yine dolanıyor ortada.
Onun biz, biz
Yani onun için kavga çıktı Spar'da, az da birbirimizi boğacaktık. Gittim koştum aldım geldim hemen. Yani şu balık adı Türkçesi ne bilmiyorum.
yayın balığı.
Şöyle un aldım altı tane. Canım bunların benim kurban olduklar.
İçeride de on on torba var daha şu.
Anne bu suyu ne zaman doldurdun?
Yo bu hafta bana çok lazım. Sabah doldurdum taze.
Kaç tane un lazım sana da?
Bana çok hep lazım oluyor canım. Ben YouTube'cu kadınım.
E Kaufland'dan niye iki tane aldın, bunları ekstra alacaktın ya?
Yo onlar ayrı, onlar farklı. Onlar kurabiyelere falan kullanıyor. Bunlar da ekmek mekmek.
İnanır mısınız buzluklarda koyacak yer yok. Bak o gün Vienna'yı koyamadım içine. Öyle de yalan söylüyor. Sorsanız evde hiçbir şey yok.
Ben ne zaman yalan söyledim?
Sen bu var ya müsrifli müsrifçi.
Öyle değil. Ay kızlar görsün. Hiç dedim mi kızlar evde bir şey yok.
Ya şöyle bir laf var biliyor musun? Müsrifli müsrifçi, masraflı müsrifçi.
Yani e, lazım olanı mecbur alacaksınız. Onlar da alıyor.
Allah'tan hiç bitmiyor. Ne gör, ne şeyler, ne yılbaşları, ne özel günler.
Bir, bir durur musun kızlara ne aldıklarımı?
Hiç bize özel gün yapan yok. Niye bize özel gün yapıyor ben anlamadım.
Kapya biberi, domates. Bunların çoğu Azada e, sepetine koydum. Şöyle domates var, sepetine katacağım. Ekmek aldık. Onlara bir, bir tane paket aldım. Bir kilo almamız lazımdı. Bir de e, kendim şimdi hamur yoğuracağım. Çocuklara küçük ekmek yapacağım. Taze taze sabah yesinler.
Ee, ekstra.
He, ekstra.
Vay, kimse de yapmaz yani yılbaşı Türkiye'de.
Aynen.
Biz yaparız.
Ben hep Azat'ta sıra olunca ben kendim hamur yapıyorum.
Çok güzel poğaçalar yap yesinler şöyle.
Şöyle iki tane poğaça değil, e, siyah ekmek karışık yapacağım undan. Şunları aldı Azat, himberi. Tebuttalar işte e, tereyağlı yine aldım, bana lazım. Şöyle bolca limon aldık. Tereyağı.
Limonsuz asla. Ben günde iki tane limon yiyorum zaten.
He. Şu neyse Azat gitmiş şu armuttan almış. Aynı babası gibi değişik şeyleri yemeyi sever.
Ne yardım? Aynı işte.
Bu kapya, bunu da okul için aldım.
En iyisi ye oğlum. Ye ki ye, sağlıklı kal. Doktora gideceğine paran gitsin.
Derler ya öyle değil mi?
Şu.
Sağlığın bozulacağına paran gitsin.
He. Azat dedi ki anne okula çilek de al. Çilek de aldık bir paket. Bir de yoğurt aldık. Onun içine meyveleri doğrayıp yiyecekler.
Akıyor, akıyor maşallah, akıyor.
Bak şunlar da okul için.
Mini market.
Daha ne istiyorlar?
Kent.
Şunu kendime aldım. Bunun tadı acı. Bu marulu belki aranızda bilen vardır. Kırmızı lahana gibi ama öyle değil. Bu yaprak yaprak.
Kara, kara, kara lahana.
Yo, yaprak yaprak bu.
Kara, kara, e, siyah, e, marul.
İsmi de Almanca bile Radicchio mu? Radicchio ne la?
Radikçi, şey, Çin marulu ya.
Ne bileyim.
Değişik bir şey işte.
Japonların icatları.
Şey, G, G T A, ne G T A diyorum. D N A'sı değiştirilmiş.
Şöyle mangolar e, bir oydu. Can iki tane aldı.
Gerçekten almadı. Biri oraya mango var ya.
Alacağım. Cuma günü alacağım. Gelinin yanına giderken alacağım.
Al işte üç dört tane al.
Şimdi ben alırsam e, bizim evlerde şey oluyorlar.
Biri oraya bedava.
Hani orada bir sıcaklık dengesi var ya marketlerde çürümüyor. Eve gelsem şey oluyor.
Eve getirsen yumuşar.
Mozzarella'lar indirimdeydi. Mozzarella aldım. Bunlar çok güzel oluyor. Böreke, çöreke her şey en güzel bu yakışıyor. Bu peyniri kullanın hani börek mörek katacaksanız. Hı, ondan sonra başka ne var? Hıyar var. Şu peynirler de okulun. Şu bir hıyar da okula. Allah'ım.
Cem genetiği, genetiği değiştirilmiş yerler.
Aha e, üzüm de Azat okul için aldı. Şundan almış. Birini yedi. Şurada yine unlar var. Onları çıkartmayın.
Azat'ı bıraksak hep komple şey alacak.
Taze süt aldım. Bak bu şişeleri atmıyorum kızlar ya da geri e, geri dönüşüme götürmüyorum. Ben kendim evde kullanıyorum. Güzel oluyor.
Su düşebilir dikkat et.
Turp, kırmızı turp, beyaz turp.
Süt düşebilir.
Aman sütümü düşürmüyorum değil. Şurada da Can arada şampuan almış banyo için. Ve şöyle e, kroket aldık bir tane. Şu Azad'ın duş kremi. Bir tane de kok şokolade aldım. Bazen e, sufle mufle yapıyoruz ya içine koyuyoruz. Nasıl da pahalanmış. Bunlar eskiden bir iki liraydı. Şimdi bu yine ucuz biraz. iki kaç. E, diğer markalar beş altı euro kız. Bir tane küçücük çikolata. Anam iyice kafayı yediler. Biz, bu millet ne yapsın? Bir kakao baktım. Eskiden kakao yetmiş seksen sente alırdık şöyle kutusunu. Bugün kalktım baktım resmen o bir tane marka var, adını hatırlamıyorum. Mavi paketi var, pasta e, resmi üstünde. dört doksana olmuş. Yuh dedim yani dört doksan, yani beş euro bir kakao. Şu unlarımı buraya atayım. Sonra bir tane paketini yoğururuz. Ben bir hemen şunları biraz e, toparlayayım. Azad'ın sepetini getireyim. Onunkileri direkt sepete koyacağım. Direkt sepete koyayım. Sabah e, öylece götürür. Bakın şöyle bir sepet veriyor öğretmenler. E, şurada da listede istediğinizi seçiyorsunuz. Ona göre alışveriş yapıyorsunuz. E, çocuklar yiyor. Haftada bir kere sağlıklı beslenme var. Ve her hafta sıra bir tane öğrenciye geliyor. Bugün yarın Azad'ın sırası. üç dört de elma yazdıydı.
Evet.
Elma almadım çünkü evde çok var.
Elma koy işte oradan neyse.
He, onunla evden koyacağım bir, biraz. Şu küçük poşete koyun.
Öyle işte yani yoğurdu da orada.
Nasıl güzel ayakkabı düşmüş de tüh aldık gayrı ya.
Aynen marul. Marul var, bir de yoğurt var. Bunu Azat getirecek.
Timberland'ın.
He, o da iyiymiş.
Nasıl seksen dokuz euro bot.
Evet kızlar, hadi bakalım. Ben bir şu yazmamı açayım.
Baksana. Bot.
Sonra yemeğimizi yapalım.
Nasıl da güzelmiş Timberland'ın.
Ya.
Anne ben yemeyeceğim.
Yemekte e, Can işte balık yiyor. Hı.
Yarım kaldı.
yüz seksen eurodan seksen euroya düşmüş bak.
Tamam yeme sen yeme. Ya Can'a balık yapacağım. Sara da Auflauf diyordu brokoliyle.
Aldık gayrı.
Ona böyle küçük bir kaseye e, brokoli fırına sürerim. Çünkü ben kendim de balık yiyeceğim Can'la birlikte.
Güzel canım, yeter de.
Hadi bakalım. Kız kapanmadınız ya. Evet kızlar, Sara'ya da e, hemen böyle brokolili, bol peynirli spagetti fırına süreceğim. Bir tane de sıvı krema katacağım içerisine. Spagettileri çok az e, haşlıyorum. Direkt çiğden de yapabilirsiniz ama şu an saat az kaldığı için şöyle bir suda çevireceğim. Çok da haşlamayacağım kızlar. E, brokoliyi de zaten haşlamıyorum, çiğden yapıyorum. Şöyle bu peyniri doğrayıp sonra da mozzarella üstüne dökeceğim. Bir şu peynirle pişsin. Karışık peynir, evde kalan peynirleri değerlendirebilirsiniz. Ee, içerisine bir diş sarımsak ve karabiber ekleyeceğim. Tuz ekleyeceğim. Tamam. Çok lezzetli oluyor bu şekilde de. Pratik, hızlı bir yemek yani. Bu canı bunu istemiş bugün, hani Auflauf yap dedi. Ben de bu şekilde yapayım. Bu fırın yemeklerin zaten varyantları bir sürü kızlar. İstediğiniz şekilde şöyle biraz da zepse tozu atayım içerisinde. Tuz ve karabiber atılıp istediğiniz çeşitte yapıp fırınlayabilirsiniz. Hani e, şeyler tamamen size kalmış. Diyor ya, tencere ne koyarsan o pişer. Yani bu da öyle bir şey işte. Tencereye ne koyarsak o pişer kızlar. Bu şekilde de hemen bir tane sıvı krema yeterli. Tabii ki çok yapacaksanız iki tane ya da biraz süt kullanabilirsiniz. Şunu içini de güzelce çalkalayalım. Çünkü yazık içinde e, yağ hep içinde kaldı.
Çok az kalmış.
Şöyle de hazırladım.
Ne yemeği?
Bu Auflauf, o Sara ablaya yapıyorum. Bize de balık yapacağım.
Ben de yiyeceğim.
E sen de yiyebilirsin, Auflauf da yiyebilirsin.
Bunu diyorum bunu.
İşte bekle, onu daha pişireceğim. Onu daha yapmadım. İyice böyle karıştırın kızlar. Heh, şimdi spagettiyi de getiririm, üstüne dökeceğim. Şöyle bakın, biraz e, hafif haşladım. Fazla değil. Bu da pişmedi.
Niye?
Ama sen öyle çiğ tadına bakıyorsan da fırında pişecek bu.
Çiğ çok güzel.
E, çiğ çok güzelse ye.
Şöyle altına alalım biraz. Spagettileri kırdım tabii ki. Ee, öyle büyük büyük bırakmadım.
Niye?
Ha?
Niye?
E şey olurdu. Ha, şimdi yüz seksen derecede e, güzelce kızarana kadar pişsin. Üstünü şimdi kapatacağım. Sonra üstünü açacağım. Peynir dökeceğim. Şimdi üstünü açık bırakırsam makarnalar üstte kurur. O yüzden üstünü kapatıyoruz. Tamam. Şöyle fırın kağıdımızla da örtelim ablaları. Böylece fırınımıza yolluyoruz. Hadi bakalım. Sinek bir git ya. Vallahi rekor kıracaksın yemin ederim. Sabah akşam benimle birliktesin kız. yüz seksen derecede gaz sürdüm. Yavaş yavaş pişsin ablası. Şimdi balığımı doğrayayım. Ee, ondan sonra biraz unlayayım. Tavada kızartalım yağda.
En sevdiğim mevsimlerde kış aslında.
Kış mı?
Hı. Yazın bir şey yemiyorum ki.
Değil mi sıcaktı?
Hiçbir şey yemiyoruz ki yazın.
Ee, balıkları şey yaptım. Limon ve tuzladım güzelce. Şimdi hemen biraz un e, aldım kaseme. Atacağım. Şöyle un aldım. Unlayıp kızartacağım. Ben de şu tarafta çalışıyorum. Evet, şöyle yağımızı da aldık. Can yemek yiyip işe gidecek kızlar. Hmm, çalışacak. Şunu da kendi önüme alayım. Aslında şu biraz da şey ha, kaynatsaydım iyiydi. Geç sonra da kaynatınca. Bu çocuk var ya. Nerede dondurmaz?
Bilmiyorum buradaydı inşallah.
Var alırım da.
Al şu saplıyı inat ediyor işte, yarım kalmış saplıyı istiyor ya. Ne cins bir çocuk ya.
İşte.
Al sana şu yenisini vereyim mi vurup torana kadar.
Zaten onu diyordum.
<laughs> Can bırakıp salatayı Azad'ın yanına. Balıkları şöyle unluyorum kızlar. Şöyle unla bandırıyorum biraz. Ondan sonra zeytinyağında kızartıyoruz. Salata tabağı nerede? Oo. Böyle rengarenk salata yapıyor bize kızlar. Hadi yap. Şu balıkları da bak buraya e, limon, biraz çamaşır suyu ve sirke koydum. Güzel balığın kokusunu alsın diye. Şurada da balıklarımız kızarıyor. Ondan sonra afiyetçe yeriz. Hadi bakalım kızardıktan sonra hallerini gösteririm size.
Keşke hamsi olsaydı değil mi kızlar? İnşallah perşembe günü gidersek hamsi alırız. Heh. Tabii senin işin de bitmiş.
Hı.
Ha? Salatası hazır kızlar. Enfes bir e, mevsim salatası yapmış.
Karışık bir şey.
Şöyle balıklar da hazır. Biraz yağını çeksin. E, alttaki peçeteyi çıkaracağım. Ondan sonra afiyetçe yiyeceğiz. Hadi bakalım. Bizlere afiyet olsun.
Aynen.
Afiyet olsun.
Ben çok bu balığı sevdim.
Kızlar balığın tadı çok güzelmiş.
İlk defa yiyorum.
Bulursanız alın. Ee, böyle çok sulu sulu bir eti var. Yani balığın lezzeti var.
Lezzetli.
Biraz da tavuk göğsüne de benziyor ama böyle sulu halinde ve yağlı olarak düşünün. O derece güzel. Bakın bitirdiler baba oğul.
Süper vallahi.
Hadi bakalım. <laughs> Azat'ın yiyişine bak hele. <laughs> Kızlar yemekten sonra böyle çocuklara da hamur yoğurdum. Çekirdekli sağlıklı bir ekmek yaptım. Kızlar ekmeklere bakın nasıl güzel pıfıdık pıfıdık olmuşlar değil mi? Küçük küçük. Tatlı tatlı bebişler yesin sabah kendine. Okulda değil mi? Taze taze yesinler. Kızlar size Saran yemeğini çekmeyi unuttum. Spagettiyle Auflauf yaptım ya. Çok güzel oldu. Aynı börek gibi oldu. Sara yedi yarısını. Şu küçücük şey zaten. Aha şurada şu ucunda da ben tadına baktım. Ya Kadir Rechnung biter mi dedim, onu göstereyim. Öyle unuttum size göstermeyi. Ekmeklerin minnoşluğuna bakar mısınız? Daha sıcak. Bastırmıyorum ki şey olmasın diye. Nasıl tatlı oldular küçücük küçücük ekmekler. Hani bebişler yesin. Bir, bir tepsisi de burada. Bakın yumuşacık pamuk gibi. Heh, yumuşacık ekmek. Sabah yesinler o zepse mepselerle işte şeyle. Ve ben de bu videoyu burada kapatıyorum. Sizlere hayırlı geceler diliyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hadi bakalım kendinize iyi bakın, tamam mı? Tam yirmi üç tane yaptım. yirmi üç tane çocuklar çünkü.